Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilerimize yeni seyyanen zam, Temmuz ayında zam, yüzde oranlarında zam, refah payı, bu zamların verilmesi konusunda çalışmaların sürdüğü söyleniyor. Özellikle en düşük emekli aylığı alanlara 7000 TL'lik bir zam gelmesiyle beraber asgari ücretin üzerine çıkarmayı planladıkları iddiaları hala daha sürmekte. En düşük emekli aylığı alan vatandaşlara, yani 10.000 TL alan vatandaşlarımıza en çok gelen sorulardan bir tanesi: biz 15.000 TL alıyoruz, maaşımız ne olur 7.000 TL zam gelirse? 7.000 TL zam gelirse sizin de maaşınız 17.000 TL olmuş olacak. Buradaki sorun, burada hak adalet olmuyor mu diyerekten sürekli sorular gelmekte. Yani 10.000 TL alan 7.000 TL zam alacak ama 15.000 TL alan nedense 2.000 TL zam alacak. Buradaki farklar nasıl olacak? Buradaki adaletsizlik olmuyor mu diyerekten sürekli sorular gelmeye geliyor. Biz de bunları cevaplamaya çalışıyoruz ama burada en önemli etken kök maaş düzenlenmesi arkadaşlar. Kök maaş yani ödediğiniz sigorta prim gün sayısına göre maaş alma. Yani siz 9000 günden emekli olduysanız ona göre bir maaş, 7000 günden olan ona göre, 6000 günden olan ona göre, 5000 günden olan ona göre. Şu anda 9000 gün prim ödemiş bir 10.000 TL maaş alıyor. 5000 TL, 5000 gün prim ödemiş bir vatandaş, o da 10.000 TL maaş almakta. Adaletsizlik burada yani. 4000 gün fazla çalışmış vatandaşımız maalesef aynı parayı almakta az prim ödeyenden. Buradaki düzenleme, kök maaş düzenlenmesi nasıl yapılır bilmiyorum ama bundan alakalı çalışmaların olduğu sürdürülmekte. Şu andaki gündem konu emekliye en düşük maaşın 17.000 TL seviyelerine çıkarılması. Ondan sonra da gelecek yüzdelik oranda zamla beraber de bunun 20.000 TL bandını zorlaması, hatta geçmesi, 20.000 TL'lere bile, 21.000 TL'lere bile ulaşması olduğu iddiaları hala daha sürmekte. İnşallah bu zamlar en yakın zamanda emeklilerimize gelir diye umuyoruz. Sizce en düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? Ya da bu emeklilerimize verilen zamlar neye göre belirlenmeli? Prim gün ödeme gün sayısına göre mi, yoksa hükümetin belirlediği bu en düşük emekli maaşını birden arttırıp 15.000 TL alana 2.000 TL, 10.000 TL alana da 7.000 TL zam vererek mi olması gerekiyor? Bunun çözümünün yorumlar sizin dostlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.